Would not be denied.
Bu hamleyi yapmayacaktı Kratos. Bu hamleyi yapmayacaktı. Burayı yapmayacaktı işte. Havdi honuz bol olsun arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız sevgili Kratos'umuzun canı çok az kalmıştı. Gebermek üzereyiz. Kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi oyunun sonuna çok yaklaştık. Hayırlısı be gülüm deyip dalıyoruz. Umarım çok yakında bir yerlerde can bulabilirim demeye kal... Oha lan, durun lan, durun lan. Aç şunu be. Hay. Abi böyle bölüm olmaz ya. Bak okçular. Ha aferin lan. Oğlum şuradan bir can alayım. Bırakın da bir can alayım şuradan lan. Kaç kişisiniz abi? Kaç kişisiniz ya? Şansımı bir daha deniyorum arkadaşlar. Ne yapsam bilmiyorum. Oraya nasıl koşacağız? Nasıl edeceğiz? Lan bir durun be Allah. Büyü de yok ki. Oh be. Oh be. Gelin lan şimdi. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Söndü havanız lan bir anda. Hıyar ağaları söndü lan havanız bir anda. Lan oğlum sen tek kaldın. Sen ne biçim bir adamsın? Dövmesini bildiğin kadar dövülmesini de bileceksin. Hayvanat.
Bu sefer yedim yavrum seni. Bu sefer yedim seni. Hayvan herif. Oh be. Save point. Hoca save point göster. O. Sen ne biçim bir adamsın sen? Şu son zokkayı yesen aslında iyi gebereceksin de yemiyorsun. Biz yedirtiriz sana onu yavrum, yedirtiriz. Yedirteceğim sana onu ben. Güm diye kafanın tam tepesine. Şu şekilde. Save point. Save point. Bu ne lan? Oh. Evet bulduk arkadaşlar. Bulduk bulduk bulduk. Ne oluyor lan burada? Ha, puzzle. Bu kolaydı. Tetris gibi bir şeydi bu ya. Bunda bir sorun yoktu. Ha, bizimki gene yazmış bir şeyler. Sensiz günlerim çok zor geçiyor falan diye. <laughs> Patos Verdes oğlum, senin o kafanı kıracağım var ya. Dediğim gibi burada bir Tetris olayına giriyorduk arkadaşlar. Tetris'te uzun gelince genelde kenara konulur. O yüzden biz şimdilik şunu bir kenara koyalım bakalım ne oluyor. L var. Bizim şey Tetris de oynuyor tabii. Hayvan herif. L'yi nereye koysak lan? Hadi şuraya koyalım bakalım. Şimdi şöyle garip bir olay var. Tabi burada bir döndürme olayı vardı. Aa, bunu nasıl döndürsek hoca? Şöyle biraz bir döndürelim bunu. Neyse ki düşman müşman yok lan. Bunu nasıl döndürüyorduk ya? Nereden döndürüyorduk bunu? Hah. Bu açıkçası oyundaki en basit puzzle'lardan bir tanesi arkadaşlar. Yani bu buraya sığmayacak tabi. Şunu çekebiliyor muyuz oradan?
Şu L'yi de çekelim oradan. Ulan herifte ne biçim güç var ya. Bunu 40 tane katır gelse öyle çekemez o taşı oradan var ya. Yemin ediyorum 40 tane katır getirin çekemez. Tamam. Görünen o ki T'yi şuraya sokacağız. Yok lan bu burada dursun. Şunu şuraya sokacağız besbelli. Şunu çekebiliyor muyuz oradan? Bu ne ya? Çekemiyoruz. Şimdi o zaman abi şu T'yi bir döndürelim. Bir dakika lan o zaman. Bir dakika bir dakika. Şunu çıkart şuradan. Yo o da olmaz. Ha şunun üstüne ne koyabiliriz abi onu düşünüyorum da. Şu oynamıyor mu abi yerinden? Bu ne bu? Kırılıyor mu bu? Yo. Şimdi. Ulan şunu şuradan sökeceğiz herhalde. Bir yerden bir kaldırma olayım vardı ya. Onun... Ha tamam. Şunu bir daha döndürüyoruz arkadaşlar.
Şu anda gözümle gördüğüm gibi oldu. Bazen gözümle görürüm öyle ben. Şunu şöyle bir 90 derece döndürelim. Ne 90'ı lan? Oğlum öteki tarafa ya, ne yapıyor? Bak oyun takıldı, saçmaladı. Şimdi şunu şuraya bir sokalım abi. Hatta itelim. Wow! Taş o kadar ağır ki ittirilmiyor bile. Şincik abisi. Şunu çıkartıyoruz oradan. L'yi koyacağız oraya. I'yı daha doğrusu. I mı L mi? O uzun parçaya ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben L derdim. Gerçi bu L'ye daha çok benziyor. I diyelim. Şunu şöyle bir iteleyelim buraya. Bu %100 buraya girecek. Şunu şöyle çekelim şuraya. Bu da şöyle girsin. Şunu alalım hoca. Şu şekilde. Yalnız orada bir tane boşluk kalıyor abi. O ne? Onu anlayamadım. Lan burada bir tane daha mı? Oha lan. Oğlum onu nasıl görmedik şimdiye kadar? Bu bir ne ayak o zaman? Onu hiç kullanmıyoruz. Boşu boşuna şey gösterdiniz lan bana. Şunu da şuraya sokalım. Olay bitsin. Döndüreyim mi lan bunu da? <laughs> Abi onu döndürmene ne gerek vardı ki? Zaten dönsen de aynı, dönmesen de aynı. Dönsen bile, dönsen bile değişmem seni hiçbir şeye. Ne oluyor lan? Bunu da buraya mı koyuyoruz oğlum? Niye açılmadı bu? Şunu çekmemiz lazım herhalde abi. Bu da çekilmiyor. Allah Allah. Dur bakalım. Bunu buraya mı ittirelim?
Lan bunlar yeteri kadar yerine mi oturmadı? Ne var? Heh. Ulan bir kolye için uğraştırdınız. Verin mücevherciden alayım geleyim lan. Parasını verip de alayım lan. Almak istiyor musun diye saçma sapan bir soru soracak. Yok istemiyorum. Kalsın canım. Evet. Şimdi bir save point olsa iyi olur beyler. Ve bayanlar. Aranızda bayan var mı God of War serisini izleyen? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bayansanız yazın. Video altına abi ben bayanım yazın. Veya yaşınız benden büyükse kardeş ben bayanım yazın. Yalnız kardeş diye konuşmayın. Öyle bayan olmaz. Bayansanız bayan bayan yazın yani. Ören bayan yazın. Bir de ören bayan diye bir şey vardı. Gören bayan var. Oh be. Gören bayan, seven bayan, ören bayan, veren bayan falan filan. Örüyor ve veriyor yani. Al sana kazak ördüm şeklinde. Var öyle. Öylesi de var. Bayansanız yazın arkadaşlar. God of War serisini kaç tane bayan arkadaşını izlediğini merak ediyorum. Oo, duvara tırmanmaya başladık. Düz duvara bak. Bayan dedik aklımıza geldi. Düz duvara tırmanmaya başladık. Görüyor musun? <laughs> Lan Kratos tam düz duvara tırmanıyorsun lan. Orada da Afrodit'i birinci bölümde bıraktın tabi. Neyse gene gideceksin ona sen 3. bölümde. Hiç merak 3. oyunda. Sadece sizler için Afrodit'i şey yapacağım arkadaşlar. Ağırlayacağım kendi şeyinde, odasında. Nereye gideceğiz buradan? Neredesiniz lan dallamalar? Ha. Bak bak bak. Ne yapacaksın oradan? Geleceğim mi lan? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Cam siliyorum. Cam sil maceralarını o bölümü izlediniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Bak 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 maymuna bak lan. Sen hangi hayvanat bahçesinden daldın hayvan? Maymun da severim. Güzel bir hayvandır ya. Arkadaşlar. Muhtemelen sağa gidecektik de boş boş aşağı indik. Aşağıda Phoenix Feather falan filan olması lazım herhalde. Boşu boşuna inmeyelim. Boşu boşuna mı indik? Evet, boşu boşuna indik. Direktman boşu boşuna. Oyun bize dalga geçti. Uncharted 1'de böyle bir yer vardı abi. Çok iyi hatırlıyorum ya. Aynı buna benziyor. Tepelerde bir yerde dolanıyordu. O da ne muhteşem bir oyundu ya.
Kuş öyle ses çıkıyor. Kuş şarkı okuyor. Arabesk. Kuşabesk. Oğlum nereye gidiyoruz buradan ya? Bunaltmayın lan adamı. Şöyle suratını karpuza çeviririm senin. Karpuzcu. Karpuzları getiriyorum abi. Ne karpuzu lan? Abi kamyonla karpuz getir demedim. Kapının önüne yığıyorum ben. Oğlum sen yanlış numarayı aramışsın lan. Gözümüzden kaçmaz, onu gördüm demin. Ver lan gorgonayımı. Aşağıda gene mısırlarda. Ah lan şuradan bir yumurta falan atmaz. Su bombası ne güzel atılırdı lan şuradan var ya. Neyse artık. Bunları döveceğiz, ne yapalım. Bak bak bak, aşağı düşecek lan beni. Terbiyesiz herifler. Bıktım lan sizden. Vallahi bıktım ya. Bu heriflerin en iyi bu hareketle geberiyorlar. Bir hamlede gibi diyorlar lan herifler. Yok bir hamlede değil de abartmayalım da yani. 3 tane böyle koduk mu gidiyorlar herifler? Bu Blaze of Chaos çok şey bir silah arkadaşlar. Güçlü bir silah. Kullanmasını bilene tabi. Kontrolsüz güç güç değildir. <laughs> Nereye gidiyoruz şimdi biz? Ha, kolyeyi takmaya gidiyoruz. Kolyemi aldım Hera. Al sana vara vara. Kolyeyi takıp kafayı çevirdik şöyle. Gerçek kızlara <laughs> hediye ettiğinizi düşünsenize kafa çevirdiğinizi. <laughs> Aysel sana kolye aldım. Tamam artık zıplayabiliriz. Tabii zorluk yaratacaklar. Bu tür zorluklara alışkınız biz. Ya bu türler zorluk bile değil lan benim için. Ver lan şu gorgonayı. Vallahi 30 tane bayağı bir şey upgrade çıktı. Oo, büyü de geldi.
Ben bir upgrade edeyim hoca ya. 9135 şeyimiz varmış. Dur bakayım neye upgrade edelim? Blaze of Art Chaos. Oha, bu hala sonda değil mi abi? Ya bu. Abi şu da bayağı bir lazım olacak. Ben bunu upgrade edeyim ya. Vallahi billahi. Ben bunu upgrade edeyim. Son bölümde çok lazım olacak abi bu. Zevk alın diye böyle uzun uzun şey yapıyor. O kadar topladınız madem. Bu Zeus'un şeylerini pek kullanmadık ya. Back diyorum. Hoppa. Hoppa turizmin hoppalak yolcular.
The path before Kratos was clear, but still, the memories came rushing back, the same permanent as the blades chained to his wrists.
Kratos'un önü açıldıydı diyor. Ama hala hatıraları rahatsız ediyordu bunu diyor.
Memories of what he'd done in the name of Ares.
Ares'in adına neler neler yaptığını.
Memories of how he'd become a servant to the god of war, a beast, his humanity robbed and replaced only with the will to murder.
Oo. Sallanıyor. Oha lan, niye kestin lan güzelim karıyı?
No one was safe. Entire armies fell before Kratos and the soldiers who followed him on his unending path of conquest, all in the name of his master.
Ama Kratos tabi bütün bu aldığı canlarını şeyini sonradan ödeyecek. Ödemeyecek de vicdan azabı çekiyor adam.
Those who offered resistance of any kind were dealt with quickly.
They've built this temple to offer prayers to Athena! This entire village stands as an affront to Lord Ares! Burn this village!
Yakın lan!
Burn it to the ground!
Oha lan, o kadar uzağa atılır mı abi? İlk başta yakındaki evlerden başlayacaksın ya.
Emboldened by the god of war, Kratos' army was ruthless, feared throughout the world for their brutality.
Kratos'un ordusu çok zalimdi diyor.
All that mattered was conquest in the name of Kratos, their great leader, who had become near invincible.
Tek önemli olan şey Kratos'un adı altına her tarafı fethetmekti.
He feared nothing. Yet there was something about this temple, something forbidden.
Ama burası çok önemli arkadaşlar. Burayı izleyin.
All his instincts told him he should never cross its threshold, never step inside.
Oracle bacı geldi.
Beware, Kratos. The dangers in the temple are greater than you know.
But the village oracle's warning fell on deaf ears.
Şekil teyze.
His ambition would not be denied.
Bu hamleyi yapmayacaktı Kratos.
Oppose him would.
Bu hamleyi yapmayacaktı. Burayı yapmayacaktı işte.
In that instant, the glory he had reveled in turned to horror. The image of his two final victims would stay with him for all his days. With that act, Kratos knew he could no longer serve his master. He had but one calling now, the death of Ares. He would murder the god of war.
Burada hakikaten kötü bir olay arkadaşlar.
Ares, you will die for what you did that night.
Burada bağırıp çağırmak bile istemiyorum. Çok pişmanlık duyduğu bir olay yani. Allah kimsenin başına öyle saçma sapan bir şey vermesin. Lan seni yakalamadım mı ben? Yakalasana oğlum şerif. Abi zor ya. Müzik de durdu lan. Ne oluyor lan? Çok sessiz hissediyorum kendimi. Oo, karşıya geçeceğiz. Haydi bakalım. Bak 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 bak. Nasıl sallanıyorduk oğlum? Sallanmayı unuttum lan. Heh. Nereye düştüm? Hadi lan oradan. Oradan başlanır mı? Baştan, oradan başlat beni. O kadar yeri tekrar geri geçireceğim bana. Uyanık. Uyanık oyun.
Şimdi acaba ipin daha ucundan tutup mesafe mi kazanayım yoksa soruya cevap kalmadı. Demek ki ipin ucundan tutup mesafe kazanmak lazımmış arkadaşlar. Karşıya geri geçebilmek için ip mi var orada? Ne var? Bu ne biçim asansör lan? Korkmaya başladım. Empire State binasının tepesine çıkar gibi. Bu arada Lego açılım serimize Empire State binasının Lego setini yapmıştım ve oradaki maceralarımdan bahsetmiştim. Yani binanın gerçeğinden. Linkinden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun izleyin. Etraf çok sessizleşmeye başladı. Burada kesin bir şeyler olacak. Sandık. Milletin çeyiz sandığını şey yaptım.
Let the rage of the gods drive your blades, Kratos.
Henüz değil. O Architect's Tomb. Evet, son bölüm, sondan bir önceki bölüme geldik arkadaşlar. Ve isterseniz Architect's Tomb, yani bu mimarın mezarı. Sabahtan beri mimarın mezarında dolaşıyor zaten. Bölümünde burada bırakalım ve biraz sonra kaldığım yerden devam edeceğim. 2-3 gün sonra yeni bölüm gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Gök++ loves you baby.